Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Üstadımızın talebelerinden rahmetli Abdullah Yeğin abinin hakikatli mühim notlarından kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son on altıncı ayeti kerime mealini okumuştuk. Şimdi on yedinci ayetten devam ediyoruz inşallah. Ey iman edenler! Size ne oldu ki Allah yolunda harbe çıkın denildiği zaman yere çakılıp kalıyorsunuz? Dünya hayatını ahirete tercih mi ediyorsunuz? Fakat dünya hayatının faydası ahiretin yanında pek azdır. Tevbe suresi ayet otuz sekiz. on sekizinci ayetin meali, de ki eğer babalarınız, oğullarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, hısım ve akrabalarınız, kazandığınız mallar, kesada uğramasından korktuğunuz ticaret, hoşlandığınız meskenler size Allah'tan, Resulünden ve Allah yolunda cihad etmekten daha sevgili ise artık Allah'ın emrini getirinceye kadar bekleyin. Allah fasıklar topluluğunu hidayete erdirmez. Tevbe suresi yirmi dördüncü ayet. on dokuz. Allah müminlerden mallarını ve canlarını kendilerine cennet mukabilinde satın almıştır. Çünkü onlar Allah yolunda harp ederler, öldürürler ve ölürler. Bu Tevrat'ta, İncil'de, Kur'an'da Allah üzerine hak bir vaattir. Allah'tan daha çok sözünü kim yerine getirebilir? O halde onunla yaptığınız bu alışverişinizden dolayı sevinin. İşte bu hakikaten büyük kazançtır. Tevbe suresi ayet üç. yirmi. Bu dünya hayatı sadece bir eğlenceden, bir oyundan ibarettir. Ahiret yurduna gelince işte asıl hayat odur. Keşke bilmiş olsalardı. Ankebut suresi ayet altmış dört. yirmi bir. Onlar dünya hayatının zahirini bilirler. Onlar ahiretten tamamen gafildirler. Rum suresi ayet yedi.
yirmi iki. Rabbinin rahmetini onlar mı taksim ediyorlar? Dünya hayatında onların maişetlerini aralarında biz taksim ediyoruz. Birbirlerine iş gördürmeleri için kimini ötekine derecede üstün kıldık. Rabbinin rahmeti onların topladığı şeylerden daha hayırlıdır. Zuhruf suresi ayet otuz iki. yirmi üç. Kim Rahmani zikirden gafil olursa yanından ayrılmayan bir şeytanı ona musallat ederiz. Zuhruf suresi ayet otuz altı. yirmi dört. Resulüm söyle, ey iman eden kullarım, Rabbinize karşı gelmekten sakının. Bu dünyada iyilik yapanlara iyilik vardır. Allah'ın arzı geniştir. Yalnız sabredenlere mükafatları elbette hesapsız ödeyeceğiz. Zümer suresi ayet on. yirmi beş. Ey kavmim! Şüphesiz bu dünya hayatı fani bir eğlencedir. Ama ahiret hakiki darül karardır. Mü'min suresi ayet otuz dokuz. yirmi altı. Sadakalar Allah yolunda kendilerini adamış fakirler içindir. Onlar yeryüzünde dolaşıp hayatlarını kazanmaya fırsat bulamazlar. Onların hallerini bilmeyen kimse istemekten çekindikleri için onları zengin sanır. Ey Habibim! Onları yüzlerinden tanırsın. Yoksa onlar insanlardan ısrarla bir şey istemezler. Bakara suresi iki yüz yetmiş üçüncü ayet. yirmi yedi. Siz hiçbir şey bilmezken Allah sizi analarınızın karnından çıkardı. Şüphe, şükrediniz diye kulaklar, gözler ve kalpler verdi. Şükrediniz diye kulaklar, gözler ve kalpler verdi. İmanın şükrü. Adamın biri Sehl bin Abdullah'a gelir, yanıp yakınarak şikayette bulunur. Sorma üstadım, halim perişan, evime hırsız girdi, ne var ne yok bütün eşyamı çalıp gitti, ev tam takır kaldı der. Sehl adamı dinler, bir müddet süzer ve teskin etmeye çalıştıktan sonra Allah'a şükretmelisin. Ya hırsız kalbine girseydi ki kalbin hırsızı şeytandır ve tevhid akideni bozup Allah'a inancını alıp gitseydi ne yapacaktın? Üzülme, sağlık olsun, mal tekrar kazanılır. Parmak izi nedir?
Dünyada parmak izleri birbirine benzeyen iki kişi yoktur. İkizlerin parmak izleri bile aynı değildir. Parmak derisindeki çizgiler bir desen meydana getirir. Aynı izler iç deride de vardır. Parmaktaki bu çizgiler daha doğuştan vardır ve hiç değişmez. Parmak izleri hatasız bir şekilde bir kimsenin kimliğini tespit etmeye yarar. Kur'an-ı Kerim'de kıyamet ahvali anlatılırken insan bir araya toplayamayacağımızı mı sanıyor? Aksine biz onun parmak uçlarını bile eski haline getirmeye kadiriz. Kıyamet Suresi ayet üç dört buyrularak parmak izlerine dikkat çekilmektedir. Hazreti Sevde radıyallahu anh İbni İshak'a göre Resul-i Ekrem Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hatice'den sonra aldığı ilk kadın Hazreti Sevde oldu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hatice'nin ölümünden birkaç ay sonra Taif'ten pek müteessir olarak dönmüştü. Sevde ile evlenmesi böyle bir zamana rastlamaktadır. Sevde evvelce kocası Sekran ile birlikte Habeşistan'a ikinci kafileyle göç etmişti. Kocası orada vefat etmiş, kendisi Mekke'ye yalnızca dönmüştü. Yaşlı bir kadındı, sıkıntı içinde bulunuyordu. Kocası Müslümanlık uğrunda evini, vatanını terk etmiş ve hayatını feda eylemişti. O zaman İslam cemaati azdı. Bu kimsesiz kadını memleketin adetine göre himaye edebilecek hiçbir vasıta da yoktu. Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam kendi maişetini müşkülatla tedarik ettiği halde Sevde Resul-i Ekrem'den sonra Hazreti Ömer'in halifelik devrinde vefat etti. Sevde Resul-i Ekrem'den Aleyhisselatu Vesselam beş hadis nakletmiş, bunların birini Buhari rivayet eylemişti. Zekai Konpara'nın Peygamberimiz sayfa dört yüz yetmiş yedi. Cenab-ı Hakk'ın rızası. bir. Aleyhinde konuşanın yermesine aldırış etmemek. iki. Hiçbir suretle amelinden riyakarlık olmamak.
Üç. Dünya ve ahirette kendine arz edilenden ahiretlik olanı tercih etmek Ebu Mansur Ebu Hureyre'den. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam duada Allah'ım kazana razı olmayı, öldükten sonra sabit ve iyi yaşamayı, senin cemaline bakmak zevkini ve sana mülakat şevkini senden isterim. Allahu Teala kuluna hayır murad ettiği vakit kendi kusurlarını ona gösterir. Allahu Teala dünyayı sevdiğine de sevmediğine de verir. Ahireti ise ancak sevdiğine verir. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir ikindi namazını cemaate yetişemediği için yüz bin dirhem kıymetindeki arazisini tasadduk etmiştir. Bir, Allah o kimseye rahmet etsin ki onlar hasta olmadıkları halde insanlar onları hasta sanırlar. Onlar çok ibadet etmekten hasta gibi görünürler. İki, çok yaşayıp ameli güzel olana müjdeler olsun. Üç, onlar kalpleri ürpererek vermeleri gerekeni verirler. İyi amel işledikleri halde Allah'ın azabından korkarlar. Ahiretinin dünyasından hayırlı olduğu kimseler kimlerdir? Bir. Ehli iman olan. İki. Allah'a tevekkül edip itimat eden. Üç. Küçük büyük günahlardan sakınan. Dört. İntikam almayıp affedici olan. Beş. Teklifi ilahiyi kabul, kazaya razı olan. Altı. Zuhur eden hususatta ihtiyaç olunca ehli olanlarla meşveret eden. Yedi. Muhtaç olanlara infak eden. Sekiz. Vazife-i ubudiyetlerinde sebat eden, namazlarını kılan. Dokuz. Zulmedenlerden lüzumu kadar ahsı intikam eden, caninin cinayetini örtmesini sebep olacaksa, fitne artacaksa intikam iyidir. Bugünlük burada kalabiliriz. İnşallah bir sonraki sefer bir başka bölüm olan halis kulların sıfatlarını inceleyebiliriz inşallah. Vesselam.